Herkese merhaba. Geçen hafta girişimcilik nedir? Girişimci kimdir? Girişim nedir? Startup'la girişimi ayıran şey nedir? Yani hani bu kavramları sürekli söylüyoruz ama aynı mı değil mi? Bir MacBook bir de Flat White'la girişimci olunur mu? Bunları tartışmıştık, bunları konuşmuştuk. Bu hafta da yazılımcılığa nereden başlamalıyız ve yazılımcılığın girişimcilikle alakası nedir? Bunları konuşacağız. Yanımda genç bir yazılımcı arkadaşım var. Evet, Enes, kendini biraz tanıtabilir misin?
Merhabalar, ben Enes. 18 yaşındayım. Yazılımla ve girişimcilikle uğraşıyorum şu anda.
Yazılım dünyasına kaç yaşında giriş yaptın Enes?
Ortaokulda başladım ben. Ortaokulda tek başıma öğrenerek giriş yapmış oldum.
Peki, yazılım diye bir kavram vardı, evet. Daha önce de vardı.
Hı hı. Evet.
Ama hani sen bunu nereden tanıştın bununla? Çünkü şöyle bir durum var. O yaşta arkadaşların GTA oynarken ya da işte bilgisayarda başka şeylerle ilgilenirken bu konuyla nereden tanıştın? Nereden karar verdin böyle bir alanda ilerlemeliyim diye?
Yani şöyle, ben küçüklüğümden beri hep üretmek istiyorum. Yani içimde öyle bir istek vardı ve yazılım da bu isteği söndürmemin tek yolu oldu diyebiliriz.
Güzel. Peki Android alanında kodlayacağım diye bir kararı verirken, çünkü üniversite öğrencilerine soruyoruz, özellikle bilgisayar mühendisliği öğrencileri yazılım alanında hangi alanda ilerlemeliyim?
Hı hı.
Çok kararsızlar, çok büyük kararsızlıklar yaşıyorlar. Hatta birçoğu 4. sınıfa gelmiş oluyor ve halen ne yapacağım ben mezun olduğumda, nasıl başlayacağım vesaire gibi sorular içerisinde oluyor. Sen bu karara küçük yaşta nasıl karar verdin?
Hı hı.
Java kodlayacağım ve Android yazmak istiyorum. Bu platform üzerinde uygulama geliştirmek istiyorum kararını nasıl verdin?
Aslında vermedim.
Evet.
<laughs> Akışına bıraktım ben birazcık.
Hı hı.
Stajda benden Android yazmam istendi ve ben hiç bilmiyordum Android'i ve orada yazdım. Birazcık uçurumdan atlamak gibi oldu. Çünkü hiç bilmediğim bir konuyu, hiç bilmediğim bir ortamı bir ay içinde tek başıma öğrenerek yazdım ve bu şekilde giriş yapmış oldum.
Hı hı. Hı hı. Peki o öğrenme sürecinde Java'yı hangi kaynaklardan öğrendin ya da İngilizcen var mıydı o süreçte, var mı yok mu bilmiyorum. İngilizce kaynaklardan mı Türkçe kaynaklardan mı çalıştın? Sana hangisi daha yararlı oldu? Zaten şöyle bir gerçek var. Biraz senin atlaman, hani böyle cesaret dediğimiz olay var ya. Eğer cesaret olmazsa hep düşünüyoruz.
Evet.
Bunu yapsam mı yapmasam mı?
Evet.
Yapsam mı yapmasam mı? Zaten onda kararsızlıkta kalıyoruz.
Hı hı.
Sen direkt girdiğin için hani soğuk suya dalmak gibi, sonradan girince alışıyorsun modunda bence mantıklı olmuş, güzel de olmuş senin için.
Evet. Aynen, aynen, aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Hı hı.
Tekrar soruma gelecek olursak, Java'yı nasıl, hani İngilizce kaynaklardan mı Türkçe kaynaklardan mı öğrendin?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü insanlar üniversitede bile öğrenemediği bu dili nasıl böyle geliştirebildin?
Hı hı. Hı. Şöyle, Türkçe olarak sadece belli bir yere kadar gelebiliyorsun. Sonrasında İngilizce bilmen gerekiyor ve şart yani. O yüzden benim vardı İngilizcem. Yani hani çok iyi olmasa da anlayabiliyordum yine de.
Okuduğunu anlayabiliyordun.
Aynen öyle. Ben YouTube'dan öğrendim aslında. Yani bir kursa falan da gitmedim ve buna da bence hiç gerek yok. YouTube diye bir şey var ve yani slime videosu izlemek yerine
Evet.
şey <laughs>
Bizim videolarımızı izleyebilirsiniz.
eğitim videoları izledim ve öğrendim. Ve şey zor oldu bu arada. Çok zordu ama zorunda kaldığınız zaman işte o uçurumdan atladığınız zaman o yüzme bilmeden denize girdiğiniz zaman öğreniyorsunuz. Çünkü tek yol bu yani.
Evet. Evet. İşte zaten insanların biraz zorunda kalması gerekiyor.
Yani. Hı, evet.
Bazı şeyleri öğrenmemiz için en basitinden hani bizim şöyle bir içgüdümüz de var insanlık olarak.
Hı hı.
Denizde boğulma ihtimalimiz varsa yüzmeyi öğreniyoruz o sırada.
Evet. Evet, aynen öyle.
Çünkü o sırada tek yapmamız gereken bu. Tek yapmak zorunda olduğumuz gereken şey bu.
Evet.
Zaten kararsızlıklarımızın birçoğunun sebebi de bizim burada karar veremememizin ya da denize girmekten korkmamızın, boğulmaktan korkmamızın sebebi oluyor.
Evet. Evet.
Adına açıkçası erken yaşta başlama noktasında böyle bir karar verebildiğin için mutluyum.
Hı hı.
Peki, girişim kavramına gelelim. Tekrar girişimcilik kavramına, senin girişimcilik öykülerini biraz dinleyelim. Yazılımla alakalı herhangi bir sorunuz olursa Enes'e Instagram hesabını şurada bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Peki, girişimcilik kavramı senin için ne ifade ediyor? Önce buradan başlayalım. Sonrasında senin batırdığın girişimler, fuck up'ların falan gidelim, devam edelim.
Şöyle, bence girişimcilik bir hayat tarzı. Çünkü bunun bir saati yok yani. Her gün, her saat bununla yatıp bununla da kalkıyorsunuz. O yüzden bir hayat tarzı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet, kesinlikle. Yani bence de öyle. Zaten geçen hafta tanımlamıştık bunları çok basit tanımlarla, hani klasik tanımlarla tanımlamıştık.
Evet.
Fakat gerçekten insanlar ne kadar bunu eleştirse de girişimcilik hayat tarzı denildiğinde of bu ne ya, bu çok böyle cool cümleler kullanmayın abi falan deseler de belli bir süre sonra sizin yaşam tarzınızda işleyen bir durum oluyor. Yani ister istemez çalışma isteği, hayallerinizi gerçekleştirme isteği. Peki Uygulamalarını yazdın. Yani bu uygulamaların bir girişimdi senin için.
Evet.
Güzel girişimdi. Kaç tane uygulaman vardı?
5-6 tane var şu anda.
Hı hı. Şu an sadece bunlar yayınladığın uygulamalar değil mi?
Evet, evet.
Bir de yayınlamadığın arkasında birçok çöpe attığın kodlar vesaire.
<laughs> Evet, doğru.
Bu uygulamalardan, başarısızlıklarından, hani bu uygulamam çıktı, olmadı. Bir yerlerde hata yaptım, farkındayım.
Hı hı. Evet.
Bunlardan dersini alabildin mi? Ya da nasıl dersler aldın? Mesela uygulamanda yeterince indirme kazanmadı ya da şirketleşme sürecine giremedin.
Hı hı. Hı hı.
Bu süreçte bunlardan bir çıkarım yapabildin mi?
Hata yaptım. Hatta çok hata yaptım ve bunlardan da ders çıkarmaya çalışıyorum. Yani şöyle, çok fazla hata yapıyorsunuz ve bu çok normal. Yani olması gereken şu: hataları görüp o hataları düzeltmek.
Hı hı.
Ya ben şu ana kadar 6 tane de çıkarmış olsam aslında hepsi bir öncekinden çok daha iyi.
Hı hı. Evet, aynen.
Önemli olan da bu aslında.
Aynen, kesinlikle. Yani zaten öncekinden daha iyi olması senin diğer hatalarını farkına vardığını ve diğer hatalarını yapmayı bıraktığını gösteriyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Ve şöyle bir şey de var. Eğer geçmişte yaptıklarınızı gördüğünüzde utanmıyorsanız eğer ilerlememişsiniz demektir.
Evet, evet, kesinlikle haklısın bu konuda. Şöyle bir sıkıntı var. Girişimcilik dünyasında ve girişim kavramını genel olarak tanımladığımızda insanlar küçük yaştaki girişimcilere ya da bazı taraflar, ben LinkedIn'de görüyordum. İşte insanların profillerinde co-founder, CEO yazmasına takılıyorlar.
Hı hı.
Gençlerin özellikle. Tabii ki takılabilirler. Hani belki erken yaşta bazı şeyleri böyle elde etmişiz gibi gözükse de elde edemediklerinin aslında farkındalar o insanlar da. Ben de buradan şuraya geleceğim. Hani bir insanın motivasyonu orada co-founder yazmaksa eğer ya da işte bir motivasyonuna sahipse üretim sürecinde o motivasyonu kimse eleştirmemesi gerekiyor.
Hı hı. Hı
Yani hani ister co-founder yazar, ister CEO yazar, ister head of bilmem bir şey yazar. Yani hani bir önemi yok bunun. Pek eleştirilmeye kapalı bir nokta olduğunu düşünüyorum.
hı.
Buraya nereden <laughs> geldik? Buraya güzel. Şimdi gelecekteki hayallerini konuşalım. Yani şu an yazılımla uğraşıyorsun.
<laughs> Hı hı.
Bir ara ben Webtekno'da gördüm senin bir haberini.
Evet.
Webtekno'da haberin paylaşılmıştı. Şimdiye kadar birçok uygulama geliştirdin.
Hı hı. Evet.
Bu uygulamaların sonucunu bilsen de bilmesen de bir şeyler battın, çıktın, bir şeyler oldu.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu saatten sonraki hayalin nedir? Hani ben şu şirkette çalışacağım mı diye düşünüyorsun, kurumsal bir şirket. Atıyorum Google'da bir yazılım mühendisi olacağım, yazılımcı olacağım ya da işte IBM'de şunu kodlayacağım gibi bir düşüncen mi var? Yoksa ben kendi şirketimi kuracağım, kendim için çalışacağım gibi bir düşüncen mi var?
Hı hı.
Tabii ki ikisi de bence ayrı ayrı farklı dünyalar, farklı güzellikleri içeriyor. Farklı da zor yanları var.
Senin gelecekteki hayalin nedir?
Şöyle diyorum ben hep. Belki bu çok iddialı gelebilir ama yani ben Google'da çalışmak yerine Google'ı yapmak istiyorum.
Evet.
Yani ben hep bunu diyorum. Ya bilmiyorum bunu yapabilir miyim? Ama benim şu anda yaptığım şey şu. Ben hep bir öncekinden daha iyisini yapmaya çalışıyorum ve yapmaya da devam edeceğim. Yani bunun sonunu bilmiyorum. Hatta bir söz var ya, sonunu düşünen, aynen.
Kahraman olamaz.
Yani sonunu bilmiyorum. Sadece ilerliyorum.
Zaten bir noktada güzel olan da bu bence.
Hı hı.
Çünkü insan sonunu düşündükçe gerçekten ya ben ne olacağım, ne olacak, ne kadar para kazanacağım, ne yapacağım, ileride nasıl bir hayat yaşayacağım vesaire gibi düşüncelere daldıkça bazı motivasyonlarını kaybediyor ve yapmaktan vazgeçiyor.
Hı hı. Evet.
En güzeli de bu. İnşallah bu ruhunu hiç kaybetmezsin. Umarım ömründe daha güzel yerlere gelirsin ve böyle hayatın boyunca başarılarını devam ettirebileceğin bir süreç ilerler senin için. O zaman şöyle kısaca bir toparlamak gerekirse. Son iki sorum kaldı. Seni de çok sıkıştırmadan. Yazılım bilmenin girişimciliğe etkisi, önemi nedir sence?
Girişimcilikteki en önemli şey şu. Az parayla çok şey yapmak. Eğer yazılım bilirseniz ve girişiminiz de yazılımla alakalıysa, yani kendiniz yazılımcıya ihtiyaç duymadan yapabilirsiniz aklınızdakini.
Evet. Aslında şöyle bir durum var. Dediğinde haklısın. Birilerine muhtaç kalmadan kendi fikrinizi direkt üretebiliriz. Yani bu noktada yazılım bilmenin gerçekten büyük bir önemi var.
Evet.
Çünkü eğer bir yazılımcıyla eğer ortaklık yapmayacaksanız sizin altınızda girişiminizde çok büyük bir para olmadığı için size güvenen biri olması lazım yazılımcınızın. Ve güvendikten sonra bazı şeyler parayla başlayınca güven bazen kopuyor iki taraf içinde. Yazılımcı birden seni terk edebiliyor.
Evet evet.
Sonra bu büyük bir başarısızlık hikayesi oluyor.
Çok oluyor.
Kendin üretebildiğin zaman daha iyi bir girişimci olmak için daha rahat, yani yolunda daha rahat ilerliyorsun.
Evet. Evet evet.
Son olarak yazılıma başlayanlar için, sıfırdan başlayan bir insan için ilk önerin nedir?
Hı hı.
Yani sen ilk olarak yazılıma nereden başladın ve nasıl başlama kararı verdin? Direkt işte şunu yapsalar daha iyi olur dediğin, kendinde de bunu yaptığın zaman gerçekten fayda gördüğün şey nedir?
İlk olarak ve en önemli sanırım bu. Kendiniz öğrenin. Tek başınıza kendiniz öğrenin. Çünkü yani internette her şey var ve fiziksel bir yere gitmek bence doğru değil.
Hı hı.
Onun yerine internette, YouTube'da, Udemy'den Yani ücretsiz bir şekilde ya da çok az bir
Miktarla.
ücrete öğrenebilirsiniz ve şu bir gerçek ki yani tek başınıza öğrenmek çok kolay.
Hı hı.
Zor yanları da var ama her şeyin hep zor yanı var.
Evet.
Önemli olan bu zorlukları aşmak. Yani kafaya takmak değil de bunu nasıl çözebilirim diye düşünmek çok daha önemli.
Evet. Evet. Yani genel olarak baktığın zaman zaten yazılımcılığın kavramı da hep bir çözüm üretmekle oluyor.
Evet.
Hep bir çözüm sürecine girersin ve o çözümü ürettiğin zaman zaten yazılımın dersin ki tamam bu oldu.
Hı hı.
Ben bu uygulamayı artık sunabilirim kullanıcılara dersin.
Hı hı.
Çok teşekkür ederim Enes katıldığın için, beraber bu video için.
Ben teşekkür ederim.
Genç bir yazılımcısın. Gerçekten bu herkesin yapabileceği şeyler değil. Bu yüzden senle de bu videoyu çekmek istedim. Hem gençlerin gözünden genç bir girişimci kavramı hem de genç yazılımcı kavramı nasıl oluyor? Bunu senin gözünden hem senin düşüncelerine de dinlemek istemiştik.
Hı hı.
Umarım herkes için faydalı bir video olmuştur. Görüşmek dileğiyle.